Oyun Bozan'dan herkese selamlar gençler. Bugün Dünya Turu serimizin Chelsea bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bitiriyoruz büyük ihtimalle. Çünkü ben bütün maçları atladım ve şu an Chelsea 96 puanla lider ve hatta şampiyonluğu ilan etmiş durumdayız. 30 galibiyet aldık, 6 beraberlik ve 1 mağlubiyetle sezonu bitiriyoruz. Son bir maçımız kaldı. Onu da atlayacağız. 16 gol yedik, 77 gol attık. Müthiş bir sezon geçirdik. Harika bir kadro kurduğumuz için. Öncelikle Şampiyonlar Ligi'ne bakmak istiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde gol sıralamasında Özkan 10 golle liderliğini sürdürmüş. Asistlerde Özkan 4 ve bu ismini okuyamadığım değişik olan dayı da <laughs> 3 asistle sırada. Son maç, yani bilmiyorum bir farklılık olur mu ama büyük ihtimalle Özkan için zor olur. Şimdi Özkan ligde 32 gol atmış, helal olsun. Havertz ve Pulisic ya da nasıl okunuyorsa artık, adamların isimleri çok güzel, çok değişik, vallahi helal olsun. 19 ve 15 golle ikinci ve üçüncü sıradalar. Gerçekten takım olarak bayağı golcü bir takımız. Isak da Liverpool'da coşmuş. Onu da tebrik ediyoruz. Asiste baktığımız zaman asiste müthiş ya. Var ya bütün takım, yani şuraya bak. İlk 2 bizim, 4 bizim, 6 bizim. Asiste de liderliği bırakmamışız takım olarak. Şimdi sıradaki maçımız FA Cup finali Liverpool'la oynanıyor. Kadro ortada. Bu kadroyu genelde hiç değiştirmedik ama Pulisic sakatlanmış herhalde. Onun yeri değişmiş. Hemen onu alalım. Evet, genelde oynadığımız kadro hep buydu. Hep bu kadroyla atladık. Orta sahada kim sakatlanmış? O da değişmiş bak. Almendra. Aynen, orta saha kadro bu şekildeydi gençler. Sürekli bu şekilde oynadık. Sürekli bu şekilde atladık. Bayağı da kadro müthiş. Ben kesinlikle kadroyu çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Şu arkadaşı sağ bekteki, sağ açıktaki daha doğrusu 28 yaşında oyun gelmiş. Biz 2026 yılındayız. Yani bu çocuğu daha önceki serilerde, daha önceki yaşlarında nasıldır bilmiyorum ama şu an müthiş oynuyor. Gerçekten harika golleri vardı. O zaman maça başlıyoruz.
Chelsea Liverpool mücadelesine finale hoş geldiniz gençler. İnşallah finale yakışır bir maç olur. Özkan'la hızlı başladık. Özkan gerçekten müthiş şutlar çekiyor. Adam şu an 91 ya da 92 overall'a ulaştı. Gerçekten daha da yükseldiği zaman çok daha müthiş şutlara ulaşır diye düşünüyorum ama ben bayağı etkilendim şutlarından. Çok güzel girdik araya, helal olsun. Lan hep aynı şeyi yapıyorlar ya. Arkadaş hep aynı şeyi yapıyorsunuz. Kaç tane seri çek, hep aynı. İkisi birden bırakıp uzaklaşıyor. Ya nereye uzaklaşıyorsunuz ikiniz de? Neyse 1-0 geriye düştük. Hiç önemli değil. Bu takım neleri çevirmiş bir takım. Ama <laughs> adam geri koştu. Geri hareketlendi, olmadı. Muhammed Salah arayı kaçtılar. Liverpool galiba şeytanın bacağını kıracak derken adam gitti dışarı attı ya. Çok büyük bir şansı teptiniz, haberiniz olsun. Bu sizin için muhtemelen dönüm maçı, daha doğrusu dönüm ata olabilir. <laughs> Özkan! Özkan'ın müthiş şutu. Gençler gördünüz mü şutu? Adam resmen hayvan gibi abanıyor. Direkten çıktı. Şuraya bak, çok hızlı vuruyor oğlum. Lan Özkan. Özkan'la affetmiyoruz. Bütün şutları çekeceğiz. Çok güzel şut çekiyor çünkü gerçekten tahrik ediyor şutlar adamı. Çek dışarı. Çok güzel Almendra. Almendra'nın şutu Turati'de kaldı. İlk yarı Liverpool iyi yırttı. İkinci yarı biraz daha onlar için sıkıntı olabilir. Hadi bakalım çocuklar. Matip. Van Dijk. Özkan.
Geç oldu ama kilidi açtık. Son dakikalarda bence bir gol daha bulurum. Çünkü Liverpool'un defansı şu an çok açık veriyor. Ah, orada topu alamadık. Bak dedim size, defans çok açık veriyor. <laughs> Özkan. Yürü be koçum, utandırmadın beni. Yani bence bir gol daha bile atabilirim yani. Çünkü gerçekten çok boş bırakıyorlar defansı. 4 dakika var. 4 dakikada topu kaparsam kesinlikle bir gol daha atabileceğime inanıyorum. Hocam ya, orada bir öpüştüler ama kupa bizim. Helal olsun çocuklar. Tebrik ediyorum. Çok mücadele ettik. Çok gol kaçırdık. Çok kaçırdık. Ama sonunda iki tane rahat golle geçtik. Çünkü defans o kadar çok açık verdi ki yapacak hiçbir şey yoktu. Evet gençler. Şimdi sezonun takımı açıklandı. Chelsea'den 1, 2, 3, 4, 4 tane oyuncu var. Bence gayet de iyi oyuncular. Ama mesela defans hattımızdan da olabilirdi. Kalecimizden de olabilirdi. Niye? Çünkü 16 gol yedik yani. 16 gol yedik. Ligin en az gol yeni. Neredeyse yani 2-3 maçta bir gol yemiş bir takımın kalecisi de ya da defans hattı da olması gerekirdi diye düşünüyorum. Ama yine de bence kadro güzel.
Evet gençler, son maçı da atladım. O maçı da 1-0 kazandık. Şimdi şuradan bir bireysel ünvanlara falan bakmak istiyorum. Onlar verilmiş mi? Evet, verilmiş. Bireysel ünvanlarda sezonun oyuncusu Özkan, gol kralı Özkan, asist lideri Locatelli, en iyi menajer ödülü de oyun bozan. Tebrik ediyorum. Sezonun takımını zaten görmüştük. Onu geçebiliriz. Gol krallığına, asistlere bakmaya gerek yok. Zaten lideriz. Ve şimdi sezonun en önemli ve son maçı. Şampiyon. Evet, şimdi kadroyu hemen tekrar aynı şekilde ayarlayalım. Çünkü diğer tarafta kalmış o burada niyeyse. Kadro güzel. Özkan keyifsiz. Ama olsun, Özkan'ı biz keyfini yerine getiririz. Formalar müthiş. O zaman böyle yapacağız. Haydi bakalım, Şampiyonlar Ligi finali başlasın. Şampiyonlar Ligi finaline hoş geldiniz gençler. Umarım bol gollü güzel bir mücadele olur. Orada çok saçmaladı bizim o değişik olan dayı. O yüzden pozisyon gitti. Özkan dışarı değil, gol. Çok hızlı başladık. Özkan gollerine kaldığı yerden devam ediyor. Çok güzel girdik araya. Ya of, yeter artık şu saçma sapan offside'lardan. Baskı müthiş işliyor. City'nin defansı müthiş. 2 oldu. Müthiş oldu. 2-0 oldu. Ben bu kadar çabuk gol beklemiyordum. Ama defansa çok açık veriyor City ve baskılarımıza boyun eğiyorlar. Yani şuraya bak, 2-3 kişi basıyoruz topu.
Müthiş çıkıyoruz. Haydi Pulisic. Kaleci güzel çıkardı. Donnarumma kalede iyi ama maalesef adamlar %61 ile topu, hani toplu oynuyor ama atak yok, şut yok, kale yok, sadece topu çeviriyorlar. Bakalım biz ikinci yarı ne yapacağız? Ben birkaç gol daha istiyorum. Kolarov güzel. Alisson iyi çıkarttı. Önünden geçti ya. Çok güzel. Alisson. Donnarumma olan nasıl bir uçma şekli bu ya? <laughs> Teşekkür ederim. Teşekkürler. Of oğlum müthiş çıktık aradan. Nasıl girmez bu? Defans müthiş hata yaptı. Aradan da iyi çıktı şurada iki adamın arasından ama Pulisic dışarı vurdu direkt ya. Alırsın. Ya lan foul yok mu? Şampiyonlar Ligi finali şampiyonu Chelsea.
Helal olsun çocuklar. 2-0 geçtik. Güzel mücadeleydi. Ben City'den biraz daha bir çaba beklerdim açıkçası ama olmadı. Yine de iki tarafı da tebrik ediyorum. Gerçek hayatta da Chelsea Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Burada da Chelsea kazandı. Ligi de Chelsea kazanmadı ama biz ligi de kazandık. Helal olsun. Evet gençler. Şampiyonlar Ligi'ni de aldık. Emirates Kupası'nı aldık. Ligi aldık. 3'te 3 yaptık. Ve artık sezonu bitiriyoruz. Şimdi bireysel ünvanlarda burada değil. Menajer kariyerinde. Evet. Şimdi Zafer Koleji'ne baktığımız zaman koleksiyona daha doğrusu Şampiyonlar Ligi'ni 5 kere aldık. UEFA'yı 1 kere, Süper Kupayı 1 kere aldık. Buradan görüyorsunuz gençler. Bütün kupaları neredeyse aldık. Dünya turunu tam anlamıyla bitirdiğimizi söyleyebilirim. Yeni gelen menajerlik teklifleri var. United, bu AGF sanırsam Danimarka Ligi'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Chelsea, Liverpool ve Japonya'dan ya da Çin'den teklif gelmiş. Evet gençler, Dünya Turu serimizi, Chelsea kariyerini bitiriyoruz. Dünya Turu devam etsin istiyorsanız eğer bunu yorumlar kısmına yazın. Kanala da abone değilseniz eğer abone olursanız beni mutlu edersiniz. Dünya Turu devam etsin ama bu gerçekten bir şeye dayanıyor olması lazım. Bir amaca. Bizim amacımız neydi? Bütün liglerde şampiyon olmaktı ve bunu 7 sezonda yaptık. Yani biraz uzun bir sezon oldu ama yaptık. Bu şekilde devam etmesini istiyorsanız tekrardan bir amacımızın olması lazım. O yüzden yorumlar kısmına ona göre yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun bozanla kalın.